Bu çokonata hiç denk geldiniz mi? Antep fıstık yeni çıkmış. Baklavalı olan değil, baklavalı olandan sonra çıkan Antep fıstıklı yeşil bir ambalajı var. Yani yedim. Çokonat zaten her zaman yenir. Şu şekilde göstereyim. Bakın parçacıkları. Antep fıstığını da seviyorsun. Çokonatı da seviyorsan bunu da seveceksin. Ama yani aşırı büyük bir beklenti içerisinde olmayın derim. Hani öyle aman aman böyle bir... Tamam, hafif bir koku geliyor. Hatta bir daha bir bakayım. Ya evet, Antep fıstığını hissediyorsun. Kokusu, tadı var. Okey ama yani baklavalıdaki olduğu gibi baklavada da baklava kokusu, tadı geliyordu. Tabii ne olmasını bekliyorsun diyecek olursan yani öyle aman aman bir orijinal çokonattan aman aman bir farkı, hani bir koku geliyor, tat geliyor sadece. Tamam, öyle olması gerektiğini biliyorum. Evet ama beklenti yüksek oluyor. <laughs> Tabii çikolata olan tutku büyük olunca beklenti de büyük oluyor. Haliyle beklenti büyük olunca da insan farklı böyle ekstra böyle nirvana istiyor. O nirvanayı bulamazsınız yani. Ama güzel mi? Güzel. Ama orijinal çokonat mı? Orijinal çokonat abi.